Göremiyoruz. Hmm. Çıktı tren, tren çıktı mı dışarıya? Hani öbür, öbür tren var bir o treni de gitsin. Öbür tren sığmıyor. Sığmıyor mu? Sığmıyor. Yani o zaman bunun bir tane de üçüncü şeyi vardı vagonu. O nerede? O kaybolmuş. He, burada burada kutuda. Hadi bakalım dönüş yap. Bir daha indir yolcuları. Bir de bir daha dönüş yap. Güzel gidiyor mu bakalım tren? Herkes. İniyoruz, kıvrılıyor Kıvırlıyor muyuz? Kıvrılıyor muyuz? Kıvrılır. Tamam. Hadi herkes, herkes içi. Trenden isim mi herkes? Herkes trenden. Tamam. Tık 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 indik. Tekrardan dön şimdi. Bir daha yolcu doldur içine. Tekrar dönüyoruz. Tık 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 tık. Tık bindik. Kelenle mi markete gidiyorsun? Nasıl markete anlamadım ki. Ta uzakta market. Hı. Hmm. Hadi bakalım. Mi? Oraya gideceğiz. bir şey alacağız. Tekrardan doldurup eve gideceğiz. Tekrar. Al bir şey. Dur, bir şey. dur, bir, dur, bir, dur. İndi herkes indi indi.